Selamun aleyküm.
Aleykümselam amca.
Burada dediler de bir mühim mesele vardı, onu konuşayım dedim. Hale bak. Talan etmişler vallahi.
Ben de senin yanına gelecektim. İyi oldu geldiğin. Buraları halledebilir misin? Açtığı yaraları kapatalım.
El hak doğru söylüyorsun. Bu yaraları kapatmak icap ediyor. Faniler ekseriyette böyle başı kesilmiş tavuk gibi dolanıyor. Yani bu kadar ezanın, cefanın ortasında bir de bize ne olacak dedirtmesek çok güzel olur Cüneyd'im.
Bu işten atılanları diyorsan
Yok yok, o konuyu konuştuk o. Malumumuz zaten, ben Vahit'ten bahsediyorum. Şu Vahit'in demir yumruğundan sonra insanlar mahvoldular yani. Artık bu yaraları sarmak icap ediyor. Yani bu artık bir emsal midir, bir ibret midir ona karar vermek gerekiyor. Şu Müyesser Hanım meselesi.
her söylediğime muhalefet mi edeceksin?
Haşa. Hani benim söylemem o ki bu geceden sabaha verilecek bir karar değil ha. Gönlümden böyle geçiyor. Yahu zaten Müyesser Hanım eğer Vahid'in eskisiyse Allah aşkına onun ipini hepten salmak mı akıllıca olur? Yoksa onu da kazanıp millete böyle bir tövbe kapısını göstermek mi? Cüneyd'im, Allah aşkına şu sındır meselesini kapatalım.
Ya bu cezada geceden sabaha acele ettiğimi düşünüyorsan affederken niye hemen vazgeç diyorsun?
E Rabbimiz affetmek takvadandır diyor ha. Aceleyle bunu yapalım ki milletin biraz göğsü genişlesin. Feraha kavuşsunlar.
Benim ne Vahid'in o işe alıp kayırılmışların ne de Müyesser Hanım'ın gönlünü hoş tutmak gibi bir derdim var. Yaranma devreni kapatacağım. Gelen gelir, kalan kalır.
Cüneyd'im bak bu inat
Değil. Hem sen tasalanma. Fanilerin gönlü biraz olsun ferahlamıştır. Meclisi meşayihin açıklamalarını gördükten sonra bilakis, değil mi?
Vallahi artık bu meclisin meşayihin niyeti halis midir, kafalarındaki proje proje nedir tam olarak bilemiyorum da. Bence senden çek, çek, Senden korktukları için karar değiştirdiler.
Ben de.
He. Ya sen gelir gelmez babana galebe çaldın. Peki onlar ne yaptılar? Bize aba altından sopa gösterdiler. Sen buna rağmen kalkıp onların yanına gitmedin. E blöfmüş işte. Blöf yani. Ha ben sana kalk git dedim Allah için. Fakat ben ne için dedim yani? Ya baksana şu halimize ya. Şu polistir, savcıdır bir hayatımızdan çıksın dedim yani. Millet artık böyle yay gibi gerildikçe gerildi ha.
Vahid'in bilgisayarını bulduktan sonra böyle dertlerimiz kalmayacak. Veririz, gerisi savcının işi. Demişken, bilgisayardan bir haber var mı amca?
Yok. Şimdilik yok. Olur inşallah.
Sen bana haber verirsin.
Cüneyt?
Can, senden bir liste hazırlamanı isteyeceğim. Vahid'in işe koyduğu kim varsa.
Seve seve.